Güneşli güzel bir gün. Dom dom keyifle patlamış mısır yiyor. Televizyonda eğlenceli bir program başlıyor. Dom dom bu durumdan çok memnun. Bir sihirbazlık programı. Ha, sihirbazın elinde bir tavşan var. Ama tavşancık yok oldu. Bu Domdom'un çok hoşuna gitti. Neler oluyor? Domdom'un mısırı nerede? Ha, şimdi anlaşıldı. Minikler çoktan kapmış bile. Çabuk mısırımı geri verin. Oh. Oh. Olamaz. Artık çok geç. Minik mısırı yedi bile. Ah, olamaz. Dom dom alkışladığına göre şaşırmış olmalı. Ha, şimdi fark etti. İşte şimdi kaçın minikler. Aa, oh. Dom dom sakince oturup televizyonu yeniden açıyor. Belki Dom dom da sihirbaz olabilir. Bunun için sihirbazlık malzemesi alması gerek. Dom dom arayıp sipariş verdi bile. Bu kadar hızlı gelmiş olabilir mi? Aa, istedikleri büyük bir hızla geldi. Hadi aç bakalım Dom dom neler gelmiş. Ah, bu bir sihirbazlık şapkası ve bir pelerin. Dom dom artık bir sihirbaz. Şimdi denemelere başlayabilirsin Dom dom. Anlaşılan miniklerin başka bir planı var. Dom dom dur, hata ediyorsun. Aa, hayır olamaz. Ama minikler kendi oyunlarına geldi. Dom dom başka bir deneme yapacak. Bu hiç iyi bir fikir değil. Ve şimdi başka bir deneme. Bu da başarısız oldu. Bu işte bir yanlışlık var. Heh, albay tam zamanında geldi işte. Belki soruna bir çözüm bulabilir. Minikler asla boş durmuyor. Hayır Dom dom. Yapma. Albaya neler oluyor öyle? Oh. Olamaz. Eyvah. Dikkat et Dom dom, asayı kaptıracaksın. Gördün mü? Bak kaptırdın işte. Albay büyük bir keyifle çayını dolduruyor. Dur Dom dom, bu pek de iyi bir fikir değil. Oh! Dom dom şimdi de parayla bir sihirbazlık yapmaya çalışacak. Ama para nereye gitti? Ha? Ha, işte burada. Anlaşılan albay bu duruma çok kızdı. Belki de artık durmalısın Dom dom. Bu işi böyle çözemezsin. Eyvah! Oo! Albay duvara yapıştı.
Dikkat et Dom Dom. Aa, hayır. En doğrusu bu işin eğitimini almak. Hadi bakalım Dom Dom, derslerine başla. Oh. Minikler ve koca köpek de orada. Ah, sihirbaz şapkasından tavşan çıkardı. Herkes şaşkınlıkla onu izliyor. Şimdi sıra koca köpekte. O, koca köpek de tavşanı çıkarmayı başardı. Bakalım minikler de başarılı olacak mı? Ama bu işte bir gariplik var. Aa, olamaz. Dur Dom Dom, tavşan çok kızgın. Yapma. Sana dur demiştim. Oh, oh. Evet, şimdi öğretmeninin söylediği gibi yeniden dene bakalım. Bak gördün mü, bu kez başardın. Aa, Dom Dom pasta mı çıkardı? Minikler bu işe bayıldı. Oh, minikler pastayı bitirdi bile. Dom Dom miniklere çok kızgın. Tavşan minikleri perişan etti. Dersler bu kez açık alanda devam ediyor. Aa, bez çiçeğe nasıl dönüştü? Ne? Şimdi de bir kuş. Hadi bakalım koca köpek, şimdi sıra sende. <laughs> Koca köpek bezi kaktüse çevirdi. Oh! Bakalım minikler ne yapacak? Aa, bir çiçek. Oh! Dom Dom kendinden çok emin görünüyor. Ama o da ne? Hiçbir şey olmadı. Dom Dom nerede yanlış yapıyor acaba? Minikler çoktan plan yapmış gibiler. Oh, olamaz, hayır. Hadi bakalım başka bir şey deneyin. Koca köpek yine hiç zorlanmadı. Elinde bir tabak yiyecek tutuyorsan dikkatli olmalısın koca köpek. Bak gördün mü, minikler kaptı bile. Minikler büyük bir hızla hepsini bitirdi. Ama bu işte bir terslik var gibi. Şimdi anlaşıldı, yedikleri miniklerin midesini bozdu. Sıra Domdom'da. Ama hayır, oh, yine mi olmadı? Oh, minik bunu asla yapmamalıydı.
Bakalım bugünkü derste neler var? Ha, sihirbaz masadaki küçük fareyi havaya kaldırdı. Domdom bunu hemen denemek istiyor. Başardın Domdom. Ama o iğneler de ne öyle? Eyvah koca köpek! Bu bir halat ve müzik aleti. Öğretmen halatı hareket ettirecek. Koca köpek halatın üstünde yükseliyor. Hadi bakalım Domdom, sen de aynısını dene. Domdom halatı yükseltmeyi başardı. Minik halatla birlikte yükseliyor ama hayır, minik yere düştü. Hayır Domdom, yanlış yapıyorsun. Gördün mü Domdom, sınavı geçemedin. Ah, olamaz. Ağlama Domdom. Oh, ağzından çıkan da ne öyle? Ah! <laughs> Belli ki miniklerin başka bir planı var. Ama bu Domdom için iyi olmayan bir plan. Oh hayır. Belli ki tavşan çok kızmış. Oh, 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 oh. <laughs> Ha, bu da kim? Kim geldi Domdom? Hah. Bu kimin bebeği? Domdom, bu bebeği 2 günlüğüne sana bırakabilir miyim? Sonra gelip alacağım. Ah, şuna bakın ne kadar da sevimli. Ne yapsak acaba? Minikler de şaşkın. Bir plan yapmalı ama. Koca köpek kararlarını merakla bekliyor. Uzun uzun değerlendiriyorlar konuyu. Minikler olmaz dedi. Peki ya siz? Hayır dostum, kalsın, biz müsait değiliz. Hey, bir dakika, eğer bebeğe bakarsanız size hediye alırım. Ha, öyleyse müsaitiz. Ah, Domdom bebeği kaptı. Onu sakın ağlatmayın, olur mu? Yoksa sizi mahvederim. Hadi görüşürüz. Korkudan tüyleri diken diken oldu hepsinin. Aman da minnoş bebek seni. Şurada bekle bakalım beni. Al bakalım sana bir sürü oyuncak. <laughs> Şunlara bak nasıl da oyun oynuyorlar. Ha, olamaz. Ne yaptın sen? Bütün oyuncakları parçalamış. Ha, hayır. Parçalamaya devam ediyor. Yapma diyorum sana. Bağırma çocuğa. Bu şekilde davranmamalısın dostum. Oh, tamam. <laughs> Gece olmuş. Hepsi mışıl mışıl uyuyorlar. Bebekçik horlamalarından rahatsız oluyor. Nasıl da gürültüyle horluyorlar. İşte sonunda uyandı.
Minikler uyandı. Zamansız uyanmak sinirlendirdi onları. Neden ağlıyor bu? Hemen bir çaresine bakmalıyız. Nasıl da ağlıyor zavallı bebek. Domdom ve Albay hiçbir şey yokmuş gibi uyumaya devam ediyorlar. <laughs> O emzik değil ki. Minik üzüldü bebekçi. Annesini özlemiş olmalı. Oh tatlı şey uyuyuverdi sonunda. Hadi gidip uyuyalım hemen. Bebek Domdom'un elini emzik sandı. Ah, şimdi yine uyanacak. Ve uyandı. Olamaz, nasıl da bağırarak ağlıyor. Minik uyandı sesten. Hemen gidip halletmeli. Hop! Al bakalım sevgili yumurcak. Aferin. Hallettim, merak etmeyin. Hop yatağa. Neler oluyor burada? Ah, bu da ne? Neden parmağımı emiyor bu? Al. Ah, parmağım çok acıyor. Ah, yine başladı. Albay, albay uyan lütfen, hey! Neler oluyor, ne var? Şu parmağımın haline bak, bütün gece emzik gibi kullanmış parmağımı. Acıkmış olmalı. Doyurursak ağlamayı keser. Ben gidip süt getireyim. Ah, işte burada. Sütün kokusu miniklere kadar gitti. Evet minik bebek. Al bakalım. Ah, olamaz. Olamaz. Sütü bebek yerine yanlışlıkla miniye verdi. Ve o da afiyetle içti hepsini. Ah, yine başladı. Albay tüm sütü bebeğin bitirdiğini sandı. Biraz daha getirmeli. Nasıl da içiyor. Minik yine geldi. Neden ağlıyor yine? Sütü bitirdin mi? Ne kadar obursun. Minik süt içmekten patlamak üzere. Kalan son sütü de götürüyorum. Umarım doyar. Hah, tatlı şey. Minik lütfen alma sütü. Yazık bebeğe, çok aç o. Senin ne işin var burada? Demek sütlerin hepsini sen içtin. Gel bakalım. Hop, işte oldu.
Hep birlikte markete gelmişler. Hadi bir şeyler alalım. <laughs> Bebek beğenmediklerini geri fırlatıyor. Bu ufaklığı zapt etmek gerçekten çok zor. Akıllı ol bakalım, sepete koyduklarımı sakın dışarı atma. Hah, bu da kim? Oh, minikler yine geldi. Arabadan inmemen gerek. Miniklerin bir planı var anlaşılan. Bebek nereye kayboldu? Emekleyerek kaçtı galiba. Ya karşısına kötü biri çıkar ve ona zarar verirse onu hemen bulmalıyız. Aa, bebek nereye kayboldu? Sepette değil mi? Hemen arayalım. Uzağa gitmiş olamaz. Hayır, hayır, hayır. Sakın atlama. Aa, onu kurtarmalıyız. Dom dom dur, yapma. Hayır. Aa! Oh, bebeği yakaladı. Onun zarar görmesine engel olacak. Oh, başım ağrıyor. Ah, burası neresi böyle? Çok garip. Ha? Hayır. Hayır olamaz. Ha? Bebek nerede? Ha? Ha? Aa! Koca köpek! Bana hediye mi aldın? Al dom dom, bu senin. Bebeği kurtardığın için bunu sana hediye ediyorum. Ha, bu da ne böyle? Aa! Uyan dom dom, hadi uyan. Sen bir kahramansın dostum. Sen bir harikasın. Ufaklığı koruduğun için çok teşekkür ederiz dom dom. Ha. Bizimkinin uykusu geldi. Albayın da, miniklerin de. Bir tanesi rüya görmeye başlamış bile. Koca köpek. Kim geldi acaba? Bakalım kim geldi? Ha? O da ne? İki tane bebek. Oh, hayır olamaz. Bu çok fazla. Oh.